Merhaba, bu bölümümüze hoş geldiniz. Bugün vücudumuzdaki en temel komutlardan birini mercek altına alıyoruz. Mesela bir düşünce nasıl olur da harekete dönüşür? Peki ya bu inanılmaz hassas sistem bozulursa ne olur? İşte bugün nöromüsküler hastalıklar dünyasına dalıyoruz ve bu soruların cevaplarını arıyoruz. Hadi gelin şöyle basit bir soruyla başlayalım. Şu an mesela elinizi kaldırmayı düşünün, hatta yapın. Yaptınız mı? Gördünüz mü? İşte o anlık düşüncenin elinizi gerçekten havaya kaldıran o sinyale dönüşmesi. Bu süreç tam olarak nasıl işliyor? İşte bu sorunun cevabı motor ünite dediğimiz gerçekten olağanüstü bir sistemde saklı. Düşünün, bu sistem merkezi sinir sisteminizden, yani beyninizden ve omuriliğinizden kaslarınıza kadar uzanan adeta bir komuta zinciri gibi çalışıyor. Bakın, bu komuta zinciri hani o domino taşları gibi dört tane çok kritik halkadan oluşuyor. Ve herhangi bir hareketi yapabilmemiz için bu halkaların her birinin görevini kusursuz bir şekilde tıkır tıkır bir sonrakine devretmesi gerekiyor. Şart yani. Peki nöromüsküler hastalıklar dediğimiz şey ne o zaman? İşte tam da bu. Bahsettiğimiz o domino dizisinin, o zincirin halkalarından herhangi birinde bir sorun, bir kopukluk olduğunda ortaya çıkan çok ama çok geniş bir hastalık grubundan bahsediyoruz. Tamam, o zaman hadi şimdi bu konunun biraz daha derinine inelim. Bu zincirdeki arızalar nerelerde ortaya çıkabiliyor bir bakalım. Bu aynı zamanda bu karmaşık hastalıkların nasıl sınıflandırıldığını da anlamamızı sağlayacak. Birincisi, zincirin en başı, yani komuta merkezi, motor nöronlar. Eğer sorun doğrudan bu başlangıç noktasındaysa, yani sinyali ilk gönderen hücrelerde bir sıkıntı varsa, biz bu duruma nörojenik hastalık diyoruz. İkincisi, diyelim ki komut merkezden doğru çıktı ama sinyali taşıyan o elektrik kablolarında, yani sinirlerin kendisinde bir sorun var. İşte o zaman da karşımıza nöropatiler çıkıyor. Üçüncü olası arıza noktası neresi? Sinyalin sinirden kasa atladığı o çok kritik kavşak noktası. Yani düşünün, komut doğru, kablo sağlam ama sinyalin karşıya geçişinde, tam o aktarım noktasında bir problem varsa bu da bambaşka bir hastalık grubuna yol açıyor. Ve son olarak dördüncü halka, her şey yolunda gitti, sinyal kasaya ulaştı diyelim ama kas liflerinin kendisi, yani komutu alan işçiler bu sinyale doğru yanıtı veremiyorsa, işte bunlara da miyopatiler diyoruz. Müsküler distrofiler de tam olarak bu gruba giriyor. Şimdi isterseniz bu son kategoriye, yani miyopatilere biraz daha yakından bakalım. Bunu da en bilinen örneklerinden biri olan müsküler distrofiler üzerinden yapalım. Kısaca özetlemek gerekirse, müsküler distrofiler genetik bir grup hastalık ve en temel özellikleri kasların zamanla ilerleyici bir şekilde zayıflaması ve yapısının bozulması.
Ama işin gerçekten ilginçleştiği yer tam da burası. Çünkü müsküler distrofi dediğimizde tek bir hastalıktan bahsetmiyoruz. Bakın şu tabloya. Mesela limb-girdle tipi ile fasyoskapulohumeral tipini karşılaştıralım. Kalıtım şekilleri, yani aileden geçişi, hastalığın başlama yaşı ve hatta hangi kasları etkilediği bile birbirinden ne kadar farklı, görüyor musunuz? Bu görseller de işte bu farkı çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bir tarafta bir form vücudun daha çok merkezine, yani omuz ve kalça çevresine odaklanırken, distal miyopati gibi başka bir formsa daha çok uzuvları, yani elleri ve ayakları hedef alabiliyor. İşte bu kas zayıflığı zamanla çok tipik bazı fiziksel belirtilere yol açabiliyor. Mesela burada gördüğümüz kanat skapula durumu gibi. Omuzdaki kaslar zayıflayınca kürek kemikleri sırttan dışarıya doğru kanat gibi çıkıntı yapıyor. Bu durumun çok belirgin bir işareti.
Peki tüm bunlar karşısında ne yapılıyor? İşte en kritik nokta da bu. Evet, bu hastalıkların çoğu ilerleyici ama bu hiçbir şey yapılamayacağı anlamına gelmiyor. Tam tersine yaşam kalitesini korumak ve arttırmak için yönetim ve rehabilitasyon inanılmaz önemli.
Burada aslında tablo çok net. Bir yanda hastalığın getirdiği zorluklar var, ilerleyen kas zayıflığı, eklemlerde sertleşmeler, hareket kaybı gibi. Diğer yanda ise rehabilitasyonun hedefleri var. Mevcut kas gücünü korumak, o sertleşmeleri önlemek, yürüme gibi fonksiyonları olabildiğince uzun süre devam ettirmek. Ve bu mücadelenin olmazsa olmazı, temel taşı kesinlikle fizyoterapi. Buradaki amaç hani sihirli bir değnekle kaybedilen kası geri getirmek değil, aman yanlış anlaşılmasın. Asıl hedef, var olan gücü ve hareket kabiliyetini doğru egzersizlerle mümkün olan en uzun süre korumak. Mesela çok yaygın bir komplikasyon var, kontraktür deniyor. Yani kaslar zayıflayınca eklemler sertleşiyor ve adeta belli bir pozisyonda kilitlenip kalıyor. İşte bunu önlemek için bu fotoğrafta gördüğümüz gibi basit ama düzenli yapılan germe egzersizleri gerçekten hayati bir rol oynuyor. Bunun yanında hidroterapi gibi gerçekten harika yöntemler de var. Suyun kaldırma kuvveti sayesinde vücut çok daha hafifliyor. Bu da karada yapılması çok zor, hatta imkansız olan egzersizlerin suyun içinde kasları yormadan yapılabilmesini sağlıyor. Müthiş bir şey. Sinir sistemimizdeki o hassas komuta zincirinden başlayıp terapistlerin özverili çalışmalarına kadar geldik. Nöromüsküler hastalıkları anlamak, daha iyi tedavi ve rehabilitasyon yöntemlerinin kapısını aralıyor. Peki, artan farkındalık ve baş döndürücü bir hızla ilerleyen araştırmalarla birlikte gelecekte bizi ne gibi yeni olasılıklar bekliyor? Bu zincirdeki kırık halkaları onarabilecek yeni tedaviler ufukta mı? Bu soruların cevapları geleceğe dair umudu da beraberinde getiriyor.